Selam YouTube. Herkese merhaba. 2'den Üç'e kanalına hoş geldiniz.
Ben Mehmet Han.
Ben Berkay.
Bugün yanımızda 12. nesil Toyota Corolla var. Dünyanın en çok satan otomobiliyle beraberiz. Ülkemizde bugüne kadar hep orta yaş aracı, işte aile aracı, daha çok gençlerin ilgisini çekmeyen araçlar olarak biliniyordu Toyota, özellikle Corolla modeliyle ama özellikle karşınızda gördüğünüz 12.
Evet.
nesil ki bu bana kalırsa bununla beraber değil de 2014 müydü?
14'teki.
Evet, 2013.
Şimdi koyarız, gördünüz.
Buraya fotoğrafını koyarız.
O kasayla aslında biraz daha gençlere yöneldi, gençlere hitap etti diyebiliriz.
Evet.
Orta yaş skalasından çıktı.
Özellikle işte modifiye parçaları olsun, <laughs> işte daha çok ilgi görmeye bana kalırsa o kasayla başladı.
Evet. Aslında daha çok oval yapısından biraz da keskin hatlara dönüştü, agresif hale dönüştü. Biraz da ondan. Yani o eski oval yapısı bitti Toyota Corolla'nın.
Evet.
Biraz da ondan biz gibi gençlere cezbetti diyebiliriz.
Evet, ondan da kaynaklı olabilir. Ancak bununla beraber Toyota bir kampanya yaptı. Ülkede yani çok fazla satış rakamlarına ulaştı ciddi seviyede.
Evet.
Özellikle ne yaptı gençler? Parası olan gitti Vision, hani birazdan bahsedeceğim, Vision en boş paketi oluyor bu kasanın.
<laughs>
Onu aldı, bir çelik jant attı dışarıda, bir cam filmi, tamam bir işte coilover yeterli.
Evet. Piyasa. Yeter.
Piyasa aynen.
<laughs>
Ne kadar komik.
Evet.
Bunları yaptı, yani gençlerin de ilgisini kazandı.
Peki bir Japoncu olarak şunu söyleyeyim sana. Yani Corolla'nın geçmişinden bahsettim.
Hı hı.
Bir de biraz E210'u anlat. Nedir bu E210?
Şimdi E210 dediğim gibi çok fazla ilgi gördü. Neden? Toyota'dan beklenmedik hamleler gerçekleşti.
Evet.
Bahsedeceğiz anlatırken işte sunroof'uydu, görüyorsunuz mercekli farıydı, keskin tasarımdı. Yani bunlar bilmiyorum yani Japonya'da nasıldı? Şimdi fark ediyor Avrupa pazarıyla Japonya'da.
Ya bize en garibanı geliyor baba.
Ha, bize engar <laughs> öyle.
Yani güzel ama İngilizce gibi yani. Bize hep garibanı geliyor.
E210'dan bahsedecek olursam görmüş olduğunuz gibi oldukça keskin bir tasarıma büründü. İlk defa kullanılan mercekli farları görüyorsunuz.
Evet, daha önce kullanılmadı değil mi?
50. yıl paket hariç. Onun da fotoğrafını koyarım buraya.
Ha, onu da gördünüz. O hariç ama bunda da en boşunda da var mı? Yine Alman gibi.
Var. Standart. Yok.
Öyle mi?
Yok birader. Adam ne diyor kardeşim, koydum almıyor mu? O zaman o bir üst paket var onu al diyor. Hani sen gibi ya abi en boşuna da veririm demiyor.
He. He, anladım. Peki o da güzel bir özellik.
Tabii. Sis farlarımız yok en boş paketimizde.
Hı hı.
Hatta bak paket deyip durmaya başladım. Hemen bahsedeyim paketlerden.
Evet, bir anlat bakalım kaç paketi var?
4 paketimiz var. Temelde Vision, Dream, Flame ve Passion. Bunlara Multidrive S takısı gelirse otomatik oluyor araç.
Hı hı.
Bunlar yoksa manuel oluyor. Bir de X-Pack takısı gelirse de güvenlik önlemlerimiz geliyor. Nedir onlar? İşte şerit takip, çarpışma önleyici gibi. Çarpışma önleyicimiz de logonun içine gömülü şekilde. Şerit takip zaten kameraya yansıyordur.
Türkiye için diyeyim. Belki ya Japonya'da <laughs> vardır yani.
Vardır tabii.
Ön tarafından görmüş olduğunuz bu siyah ızgara Passion, yani en dolu paketiyle beraber piyano bilek geliyor. Onun haricinde bu şekilde mat plastik.
Park sensörü göremiyorum.
Park sensörü en dolusunda, yani Passion'da var. Ön arka ilk 3 paketimizde yok.
Yan tarafında bizi ilk karşılayan Toyota'da, özel Corolla'da, yani öyle söyleyeyim, görmeye alışkın olmadığımız şey karşılıyor. 225-45 17 jant ebatındaki lastiklerimiz karşılıyor ki 17 daha önce hiç görmedik.
Evet.
Maksimum 16 görmüştük herhalde.
17'yi gene söylüyorum. 50. yıl paketinde Toyota biraz istisna gösterip ona biraz bir şeyler koymuş. Hani onda vardı.
Paketlerde ne oluyor? Yani en başında da bunu alabiliyor muyum?
Paket yok. Hayır. Yani tabii ki servise <laughs> gidip alabilirsin. Orası ayrı mesele ama şöyle Vision'da 15'te geliyor. Dream'de 16 ile Flame'den itibaren görmüş olduğunuz 17'ler geliyor. Zaten görüntülerini koymuş olurum buraya.
Hard kapitalizm, leşci, can alıcı. Çok mu komik? Adalet. <laughs> Evet. Aracımız hibrit olduğu için burada hibrit yazısını görüyorsunuz. Ve sanırım bunu da daha önce hiç görmemiştik. 50. yılda bu da var mıydı?
Bundan emin değilim. Hani bilen arkadaşlar varsa yorumlarda belirtin.
Peki. Yazarsın. Bana yardım eder misin Mehmet Hancım? Görmüş olduğunuz gibi katlanır elektrikli aynalarımızda Flame
Var. Hemen Berkay'a örnek verirken de göstermiş olduğum gibi anahtarsız giriş ve çalıştırmamız mevcut. Yukarıya geçtiğimizde arkadaşlar yine bir Toyota, yine bir ilk. Yani sunroof'u en sonunda be kardeşim.
daha önce hiç görmedik. 2019'da sonunda en azından Türkiye versiyonları için geldi diyebiliriz.
Evet.
Peki niye bu zamana kadar yoktu? Niye kullanmıyorlardı? Bunu söyleyeyim. Aslında yine Avrupa pazarında da. Çünkü Toyota dünyanın en çok satan otomobili diyoruz diyoruz ama neden? Çünkü daha çok ekonomi sınıfına hitap eden bir otomobildi ve premium hissiyatları yoktu. O yüzden ama artık önde de bahsettik.
Yani
2019'da daha çok premium hissiyatı verdiği için onlar da yavaşça koymaya başladılar.
şimdi premium hissiyattan ziyade artık günümüzde araçların çoğu ya bunu da koyun, bunu beni tercihler, şunu da koyun, beni...
Biraz da rakip meselesi, evet.
Biraz da rakip meselesi dediğin gibi.
Ama 2019'da sonunda görmüş olduk sunroofumuzu.
Evet. İlerlediğimizde krom cam çerçevesini yarım olarak görüyorsunuz. Bunlar Passion'da tam geliyor.
Alt tarafta yok.
Yani tam olarak camları bu aracımız Flame.
Bu aracımız Flame.
Evet. Yan taraftan benim bitirmeden önce son olarak bahsetmek istediğim şey şu. Marşpiyellerimiz arkadaşlar plastik.
Evet.
Yani gövde rengi olduğuna bakmayın, plastikler. Ha.
Son senelerin, yani son otomobillerin yaptığı en büyük şeylerden biri otomobil firmaların.
Evet. Bana göre bir avantaj. Daha önceki videolarımızda izleyerek bunu hani izlediyseniz bilirsiniz.
Hı hı.
Berkay bunu sevmiyor plastik olmasını.
Ya bunu severim, bunu alıp veremediğim yok.
Ha, sen gövde rengi anladım.
Ben Volkswagen'lerdeki o siyah olan plastiği sevmiyorum.
Tamam.
Üstünde boyarken sıkıntım yok.
Anladım. Daha da geriye geldiğimizde balık sırtı antenimizi görüyorsunuz. Yani en sonunda Toyota'larda böyle Allah Ekber dağına kadar çıkan.
<laughs> Şu tarafta, sol tarafta öyle elinle çıkarırdın onu böyle.
Aynen.
<laughs>
Onlar yok. Balık sırtı antenimiz geliyor. Dream'den, yani Vision ve Dream'de yok ama Flame'den itibaren arka camlarınız karartmalı geliyor. Ön camlara araç sahibi tarafından film tercih edilmiş.
Arka tarafta görmüş olduğunuz gibi bizi led stoplarımız karşılıyor. Bunlar sanıyorum yine yani boş paketinde yok, dolularda geliyor.
Vision ve evet Vision yani ilk iki paketimizde gene yok. Vision ve Dream'de Flame'den itibaren geliyorlar.
Flame'de iki paketi. Flame ve ne?
Passion. Evet.
Passion'da geliyor. Hibrit yazımız yine burada mevcut. Corolla yazımız burada. Nerede o eski Corolla'ların burada şu GL'yi 1.6 yazardı efsane kasalar.
XE'yi vesaire vesaire.
Hey gide. <laughs> Evet. Geri park sensörü görüyorum ama sanıyorum sonradan.
Bunlar önde de bahsettim. Flame'de dahi yoklar. Sadece Passion'da geliyorlar. Araç sahibi sonradan tercih etmiş.
Bye. Otomobil tabi hibrit olduğu için logolarda da bol bol mavi kullanılmış. Burada da mevcut.
Son olarak bagajdan da bahsedelim. Berkaycığım bagajı bir açmaya çalışır mısın? <laughs> Sabah bulur.
A few moments later.
Evet, buldum.
Hı. Evet arkadaşlar, Berkay'ın o bulamamakta haklı olduğu tuşu burada görüyorsunuz. Bunu niye böyle yapmışlar? Çünkü tam ortaya geri görüş kamerasını konumlandırmışlar. O yüzden biraz saçma bir yer olmuş ama bagaj tuşunu oraya koymuşlar. Bagaj kapağında bir izolatörümüz, kolay kapatmak için tutamağımız, direklerimiz kapalı arkadaşlar. Bagajın içine doğru geçelim. Tamamıyla halı kaplı. Yukarıda sadece tek led olmayan bir aydınlatmamız tercih edilmiş. Sağ tarafta bir adet askılığımız bulunuyor. 471 litre hacminde bir bagajımız var arkadaşlar. Bagajın altına bakacak olursak gördüğünüz gibi bir stepne göremiyorsunuz. Berkay her zaman diyor yeni araçların hepsinde böyle geliyor lastik tamir kitiyle beraber.
Çünkü neden? Hacim artı yakıt.
Tabii ki de. Evet, her zaman söylediğim gibi daha önceki videolarımdan da biliyorsunuzdur 1.79 boyundayım. Aracın arka tarafında diz mesafesi açısından bir sıkıntınız yok. Yani kamerada yansıyordur, oldukça rahat ama aynı şeyi baş mesafesi için söyleyemeyeceğim. Bunun en büyük nedeni 40 yılda bir sunroof koyuyorsun, onu da ceremesini baş mesafesi olarak çektiriyorsun insanlara yani.
Ciddi
Seni hiç alakadar etmez.
bir mesafe sıkıntısı var yani.
Toyota.
Klostrofobik bir alan yaratıyor.
Kesinlikle evet. Ya mesela bakın 1.79 ya buraya 1.82 adam gelse bitti. Oturamaz.
Evet.
Koltuklarımızın arkasında sadece yolcu tarafında göz bulunuyor. Şoför tarafında herhangi bir şey yok. Orta tarafta ikili bir havalandırmamız var. Herhangi bir USB çıkışı, saklama gözü vesaire veya derecesini ayarlayabildiğiniz havalandırmanın herhangi bir şey yok. Sadece havalandırma menfezlerini koymuşlar. Şaft tüneli olarak oldukça ince arkadaşlar. Ama sen galiba daha incelerini gördün.
Ben daha incesini gördüm. O 2014 dediğimiz Corolla'da sıfırdı.
O değil mi? Önde bahsettiğimiz.
Yani ya hiç yoktu.
Evet. Koltuk olarak minderleri sert arkadaşlar.
Yumuşak diyemem. İkili bir kol dayamamız var ve bu klasik bir Japon kol dayaması. Bıraktığınız zaman aşağı kadar gidiyor. Ama içinde ikili bir bardaklığımız mevcut. Kafalıklarımız, ortadaki kafalığınız hareket ettirilmiyor. Bunun avantajını arka, yani dikiz aynasından baktığınızda görüş açısı olarak size geri dönüyor arkadaşlar. Tutamaklarımızı görüyorsunuz. Askı aparatlarımız ve o Berkay'ın her zaman şey yaptı, böyle bıraktığınız zaman pat diye.
Evet, o eski Japonlar efsanelerdeydi, artık öyle değil.
Evet. Eski Japonlarda öyleydi. Ve arkada ikili bir aydınlatmamız tercih edilmiş. Koltuklarımızdan son olarak bahsedelim. Isofix bağlantılarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların tek dezavantajı bu şekilde kapakları elinizde kalıyor.
Evet, çabuk kaybolabilir. En azından ipli olsaymış veya yaylı olsa.
Yaylı. Yaylı olabilirdi.
Ben kapı malzemesinden bahsedecek olursam arka taraflar bildiğimiz sert plastik ama burada krom kapı açma kapama kollarımız var. Şu bana Hyundai'leri anımsattı. Hyundai'larda genelde böyleydi. Accent'lerde falan. Burada da tek tuşla indirip kaldırabildiğimiz otomatik camlarımızın ayarı burada. Kapı gözü olarak arkadaşlar buna göz diyesim gelmiyor. Cepcik desem daha iyi olur.
Deneyelim. Buyurun Berkay Bey.
Hemen alıyorum. Yani bir tane, evet, bir tane yarımlık alıyor.
En azından yarımlığı alıyor.
Bu biraz kötü diyebilirim.
Aracın şoför mahallindeyiz. Direkt kapıdan başlamak istiyorum. Berkay'ın arka tarafta da bahsettiği gibi yine önde de bizi sert plastikler karşılıyor. Ancak en dolu versiyon olan Passion'ı aldığınızda buralar tamamen deri geliyor ve hatta şu görmüş olduğunuz çizgide dikişli olarak geliyor. 4 cam otomatiğimizin tuşlarını, yan aynalarımızın ayarlarını ve hem kapı hem de cam kilit tuşlarımızı görüyorsunuz. Far yükseklik ayarımızı, otomatik farın açma kapama tuşunu, ESP'yi ve lastik basınçlarını sıfırlayabildiğiniz tuşumuzu görüyorsunuz. Buranın altında herhangi bir göz yok. Direksiyonumuza geçtiğimizde yine Corolla'dan beklenmedik şekilde sportif bir direksiyon tasarımı tercih edilmiş. Sol tarafta tamamıyla işte yol bilgisayarı ve önünüzdeki ekranı ayarlayabildiğiniz tuşlarınız. Sağ tarafta da hız sabitleme ve müzikleriniz ve modlarınız arasında geçiş yaptığınız tuşlarınız var. Otomatik farımız ve otomatik sileceğimizin olduğu silecek kollarımızı da görüyorsunuz. Kadrana geçtiğimizde ise 7 inç boyutunda, yani çubuklarımız hariç tamamen hayalet diyebildiğimiz, tamamen dijital diyebildiğimiz bir ekranınız mevcut. Buradan çeşitli şekillerde ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Şerit takip, işte hız sabitleme, müzik ayarlarınız, aracımız hibrit olduğu için akü seviyemizi görebildiğimiz ayarlarımız ve diğer ayarlarınızı da yapabildiğiniz kısımlarınız mevcut. Orta tarafta 8 inç büyüklüğünde bir ekranımız mevcut. Bu oldukça bana kalırsa kaba tercih edilmiş. Yani Audi'lerdeki gibi içeriye girip çıkabilen bir tasarıma da sahip değil. Buraya sanki ufak çaplı bir televizyon oturtturmuşlar gibi. Alt tarafta klima kontrollerini görüyorsunuz. Dörtlü flaşörümüz ve ikili havalandırmamız. Havalandırma demişken Özellikle Berkay, şu orta kısmı neydi Berkay?
SsangYong'un Korando SUV'si var. Orta tarafı onlarla çok benziyor. Ben istediğimde evet, onlara çok büyük benzerliği olduğunu düşünüyorum.
Bulabilirsem fotoğrafını zaten buraya koyarım. Malzeme kalitesi olarak buralar deri, buralar yumuşacık deri tabii ki de ama şu çizgiden itibaren her klasik araçta olduğu gibi sertleşmeye başlıyor. Torpidomuz aydınlatmalı ancak herhangi bir ısıtma ve kaplama mevcut değil. Orta tarafta kablosuz şarjımızı görüyorsunuz. Aracın sürüş modları yani Eco, Spor ve normal modlar arasında geçiş yaptığınız tuşlarınız ve tamamen elektrikte gitmek istediğinizde kullandığınız tuşunuz burada mevcut. Vites seçenekleri arasında B dikkatinizi yani B modu dikkatinizi çekmiştir. B yani brake. Uzun soluklu yokuş inmelerinizde vitesi B konumuna aldığınızda motoru çalıştırıyor, motor freni yapıyor ve akülerinizi hızlı bir şekilde doldurmanızı sağlıyor. Bunda elektrikli el freniniz, auto hold tuşunuz, ikili bir bardaklığınız da mevcut. İleri geri oynayabilen ancak derinlik yükseklik ayarı olmayan kol dayamanız. İçerisinde 12 volt yani daha doğrusu çakmaklık girişiniz ve bir adet USB girişiniz mevcut. Yan koltuğumuzda yükseklik derinlik ayarı yok. Sadece ileri geri oynayabiliyor ama şoför koltuğunda her türlü ayarınız mevcut. Ayarlı emniyet kemeri mandalınızı görüyorsunuz. Yine tutamaklarımız, güneşliklerimizi açtığımızda ve aynalı güneşliklerimiz, sunroof ve aydınlatma ayarlarınızı yaptığınız kısım ve son olarak içeride görmüş olduğunuz gibi karartmalı iç dikiz aynamızı görüyorsunuz.
Aydınlatmalı.
Sıla mı gurbet mi adını sen koy.
Ön taraf kapı gözü aslında arka tarafa nazaran biraz daha iyi diyebilirim. Sizin için böyle iki tane tam üçüncüsünde sıkıştırarak koyduğum bir göz var. Yeterli mi? Orta derece diyebilirim. Daha iyilerini gördük.
Ve aracın sürüşündeyiz. Arkadaşlar sürüşümüze başlamadan önce
Her zamanki gibi ne yapıyoruz?
emniyet kemerlerimizi,
Kemerlerimizi kendi güvenliğimiz için takıyoruz.
evet, ve aracımızı çalıştıralım.
Bakayım o çok güzel marş be.
Baba bu kadar. Bitti.
Çok güzel marş. O homurtulu çalışması, o sallantısı anlayamazsınız.
Değil mi? Sallaması falan. Anlayamazsınız. Her zamanki gibi ilk izlenimlerimizden başlayalım. Mesela direkt direksiyondan bahsedeyim. Arkadaşlar çok yumuşak bir direksiyonu var. Bazen avantaj olabiliyor. Tabii şöyle de sanmayın hani bu yüksek hızlarda da mı yumuşak falan diye.
Asla.
Yüksek hızlara çıktığınızda bir tık sertleşmeyi hissediyorsunuz ama şehir içinde oldukça yumuşak bir direksiyonunuz var.
Hı hı.
Gaz tepkisi olarak araç elektrik destekli olduğu için ilk hızlanmalarda güzel bir torka sahip aslında bakacak olursak.
Hı hı.
Fren hissiyatı da zaten yeni bir araç olduğu için gayet yerinde. Yine koltuklardan bahsedeceğim ama bu sefer yine diye hay baldırınıza diye <laughs> sizin kızacaklar.
<laughs> Evet.
Ama buna sen de hak verdin.
Evet, evet.
Bu kısa.
Bu kısa, evet.
Oldukça kısa baldır destekleri.
Ki ben senden daha kısa bir adam ama 1.74.
Evet.
Yan destekleri oldukça iyi. Bana yeterli geldi aslında.
Evet, bana da güzel, yeterli geldi.
Hani virajlarda sizi gayet tutuyor. Görüş açılarım, camlarım çok geniş. Zaten şu kamerada yansıyordur. Aynalarım oldukça büyük. Kapılarımızda kelebek diye tabir ettiğimiz camlar da tercih edilmiş. A sütununun kapladığı yeri aslında oradan biraz da size görüş açısı vermek istemişler.
Evet, aslında çoğu otomobillerde biz kelebek camı kapıyla birleşik görmüyorduk.
Evet.
Bunun birleşik olması size daha hakim bir görüş açısı sağlıyor.
Şanzıman hissiyatından bahsedecek olursam arkadaşlar CVT. Bunu çok...
Mobilet mantığı yani, iki tane kasnak var, büyük <laughs> küçülüyor ona göre değişeni.
Bunu birçok videoda görmüşsünüzdür, birçok forumda okumuşsunuzdur. Sürüş zevki sıfır olan bir şanzıman.
Ama dayanıklılık olarak da
Dayanıklılık ve bakın zevki sıfır ama konforu çok iyi. Ne bir sarsıntı ne bir vite, yani hiçbir şey olmadığı için sizi konfordan alıkoyan bir şey de yok aslında.
Evet. Aynen öyle.
Ama o böyle hani DSG'deki gibi çat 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 öyle bir şeyiniz yok.
Ya öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Onu öyle bir şey yok.
<laughs> Ben biraz da otomobilden bahsedecek olursam motor seçeneklerinden bahsedeyim size biraz. Başlangıç olarak 1.2 turbo ki sanıyorum bu sadece hatchbacklerde geliyor, sedanda yok değil mi?
Evet.
1.5 benzin, 1.6 benzin ve içinde bulunduğumuz 1.8 hibrit. Peki bu 1.5 ile 1.6 arasındaki farkı söyler misin bize?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında insanlar diyor ki ya işte Corolla yani Toyota 1.6'yı 1.5 yaptı. Satışları düşer, alınmaz vesaire vesaire. Aslında öyle bir şey yok. Toyota'nın Avrupa pazarında, daha doğrusu dünya üzerinde var olduğu ki eski kasalardan da bildiğimiz 1.33 seçeneği vardı.
Evet.
Adamlar bunu 1.5 yaptılar aslına bakarsınız.
Anladım.
Yani 1.6'yı 1.5 yapmadılar.
1.6 kalktı ortadan.
1.6'yı ortadan kaldırdılar.
Ki sanıyorum 2019'da çıktığında 1.6 vardı, 2020'de 1.6 vardı, 2021'de 1.6 bitti, 1.5'e döndü.
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle öyle.
Motorumuz 122 beygir arkadaşlar ve 142 Nm'de torka sahip. 0-100'ümüzde 11 saniye. 122 beygir. Şöyle sen içeride hem elektrikli motoru var hem de benzinli motoru var.
Hemen izah edeyim. Evet.
Bunların beygirleri kaçtı?
Şimdi benzinli motorumuz 98 beygir, elektrikli motorumuz da 72 beygir. Yani
Topladım 180 bacanağım değil, hemen dur bir saniye, dur bir saniye.
öyle bir durum yok.
Kombine çalışma olduğu için ikisinin en efektif verdiği değer 122 beygir.
Evet.
Ki hibritin içerisindeyiz. En çok merak edilen şeylerden biri de yakıt. Yakıtından bahsedecek olursam sizlere şehir içi 3.3, şehir dışı 3.6, ortalamada 3.5 yakıyor. Hatta dilim mi sürçtü Berkay, yanlış söyledin. Şehir içi daha fazla olur, şehir dışı. Doğru söyledim arkadaşlar. Elektrikli olduğu için üstüne basa basa söylüyoruz. Araç zaten şehir içinde elektrikli oluyor.
Yani bunun için tasarlanmış. Şehir içinde yoğun trafiğe uygun olarak tasarlandığı için o yani şehir içinde az yakması istenmiş.
Aynı içinde.
Uzun yolda normal bir benzinli araçtan farkı yok.
Peki bu sizin bulunduğunuz şehre de göre değişir.
Tabii canım, şimdi mesela izleyen arkadaş varsa İstanbul'da senin dediğin gibi, hadi İstanbul'dan örnek verelim.
İstanbul'da olmak var
Yoğun trafikte sürekli düzlüktesin.
ve biz 30 bin nüfuslu bir ilçedeyiz.
Yavaş yavaş.
Hiç trafikle pek derdimiz yok.
Yani. Ha ama doğuda yüksek rakımlı bir ilçede olup da siz sürekli elektrikli motoru devreye sokamayacağınız için mecburen benzinliği kullanacaksınız.
4.63 cm uzunluğumuz ve 1.78 cm genişliğimiz var. Kilomuz biraz kafa karıştırıcı ama o da hibritin vermiş olduğu bir değer olabilir. 1385 kilo aracımız. Bagajımızda 471 litre demiştik. Ben donanım özelliklerinden bahsedeyim biraz da size. Anahtarsız çalıştırma, anahtarsız giriş, elektrikli katlanır ayna, yağmur, far sensörü, hayalet gösterge, geri görüş kamerası, hız sabitleyici ki adaptif, yani öndeki araca göre hızlanıp kendi yavaşlıyor arkadaşlar. 7 hava yastığı, ABS, ESP, EBD, AS her şey var.
Şimdi hava yastığı muhabbetinde şöyle bir durum var arkadaşlar. 7 dedik ama diyebilirsiniz ki 10 tane arkadaşım bu arabada, nasıl 7 tane?
Bir yok.
Şöyle biz yan perdeleri tek sayıyoruz.
Bir tane sayıyor.
Yani 1, 2, 3 diye değil, 1 diye sayıyoruz.
Anladım. Yani çünkü içini bulabilirsek koyabiliriz. Yani perde ayrı ayrı değil. Bütün sütunda tek bir parça halinde birlikte açıyor ama önde bir tane, ortada, arkada diye biz tek sayıyoruz.
Evet.
O yüzden 7 hava yastığı var.
Ha, dediğimiz gibi tek tek sayarsanız 10'a çıkıyor rakam.
Ve diğer bir can alıcı nokta, bakım maliyetlerine gelelim. Biz servise gittiğimiz zaman bir yağ bakımı için ne ödeyeceğiz?
Şimdi şöyle söyleyelim. Yetkili serviste araştırmalarım sonucunda 1000 ile 1500 bandı arasında ki son haberleri takip ediyorsanız eğer araç parçalarına %50 zam geldi.
Evet. Yok, gelecek daha. 3 ay içinde geliyor.
Bununla beraber artabilir. Yani biz şöyle söyleyelim. Düz hesap 1500 bandı.
Anladım. Evet. Bu yetkili servis için. Tabii dışarıda özel servislerde bunu evet, çoğu otomobilde yarı yarıya düşürüyoruz.
Bunu yarı yarıya düşebilirler.
Yani şöyle diyelim 700-750, 700-800 lira arasında bir bakım maliyeti var 1.8 hibritin. Kronik arızalara geçelim. Zaten Japonlar mekanik anlamda çok sağlam otomobiller yapıyorlar motorlarında, yani ben görmedim. Yağını suyunu koy gez, hiç sıkıntı olmuyor.
Tabii.
CVT zaten şanzımanımız var, ömürlük, isteseniz de çok zor kırmanız. Aslında mekanik olarak yok ama kozmetik olarak sıkıntımız var. Sende.
Hemen söylüyorum. Yani kameraya çekimlerde yansıdı mı bilmiyorum. Göğüsteki deri arkadaşlar yapısından kaynaklı olarak yani çok fazla iz belli ediyor.
Evet, silmeye bile gelmiyor yani.
Hatta evet forumlarda onu bile demişler. Hani silmeye bile korkuyorum diye söylenmiş.
Evet, en ufak bir izi belli ediyor. Bu tabii üzücü bir olay. Diğer bir nokta MTV'si. Bu otomobil 1 yaşında, yani 2021 model 1 yaşında olduğu için ve 1.8 hacme sahip olduğu için MTV'si biraz üzebiliyor.
Kabarık.
Hatta ülkemizde bunun için bile hibriti çok sevip de cayanlar da var.
Evet.
MTV'miz 1940 TL 6 ay arkadaşlar. 12 diyeceğim zannettiler ama hayır, maalesef.
Yani düz çarparsanız düz hesap 4000 lira senelik.
Yani evet, fiyat bandını konuşalım. Flame X-Pack 1.8 hibrit biz bir otomobile ne kadar bir fiyat ödüyoruz?
Evet. Şimdi şöyle Resmi sitesinden girip fiyat kataloğuna da bakabilirsiniz. Ama kabaca bir ben size aralık vermek istersem 320 bin ile 350 bin. 300-350 bin diyelim hadi biz ona.
Bu malum sarı sitede de mi böyle?
Bu malum sarı site zaten.
Sonuç olarak toplayacak olursam C segmenti bir otomobil içerisindeyiz. 2021 model ve hibrit. Siz de C segmenti olsun, şehir içinde kullanıyorum, benim yakıtım az olsun diyorsanız tercihlerinizin arasında 1.8 Corolla Hybrid de olabilir arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videodan bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hemen araya giriyorum Berkaycığım, çok özür diliyorum.
Hoşça kalın.
Instagram hesabımız arkadaşlar altta çıkmıştır. Lütfen takip etmeyi ve lütfen videolarda bizim için yorumlarınız ve beğenileriniz çok önemli. Bunları eksik etmezseniz seviniriz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.